Bundan utanıyorum ama.
Bugün <laughs> aynısını diyecektim. Şımarma, orospu çocukluğunun lüzumu yok.
Benim 9 hemen var mı? Yok, çatışması çıkarmıyor.
Hayır, bıraktım ya oraya.
Lan burada var bir sürü.
80. Buraya bıraktım ya, o 91 tane bırakmışım ben.
O kadar var, sen de al yine de.
İstiyorsan biraz daha bırakayım.
Tüm sisler aldım belli.
Bağış yapıyorum beyler ben.
Beyler L orada adam var. Benim öldürdüğüm kişileri lootluyor.
Sen bu kişileri nerede öldürdün?
Hayır bak mavi konteyner orada 95. Petrolle L arasında kalan mavi konteyner burada.
Adam nerede amına?
Arkasında dayı işte ama anlamıyor musun?
Kes lan kes lan.
Onun arkasında.
Gözükmüyor yani. Var ya.
Onyekuru gazino yanı şeyler dedi sis atmış buraya doğru geliyor bak.
Oha! <laughs> Samet bayılmadı.
Hile.
<laughs> Samet bayılmadı yine.
<laughs> Evet Onyekuru hile ya.
Ben de bayılmadım öleceğim.
Beyler aa.
<laughs> Bu ne lan?
Kerem nasıl bir hismiş? Ama ben her seferinde böyle ölüyorum. Normal bir şekilde ölüşüm benim bu zaten. Benim normal ölüşüm o Kerem zaten.
Adam göremedim.
Amına koyayım, en yakın araba şurada mı?
<clears throat> Adam solunda oynuyor ya resmen. <laughs> Burada direkt ölüyor.
<laughs> Ulan oğlum ya. Dayı bendeki tüm malzemeleri topla orada.